Das. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Gel bakayım buraya gel. Sen de mi otlayacaksın? Ha? Gökhan, sürelim mi hayvanları? Aa, şimdi bunlar yeşilin içinde var ya. Düveler falan bayağı bir oyun yaparlar yani. Şöyle aşağı altını göstereyim, bildiğiniz vıcık vıcık. Kemre. Hmm. Gökhan, o bo boynuzlu olan boğsak mı?
Bozacak abi. Atlama çalışıyor ama durmuyor daha, bozamadı.
İşte böyle bir inek diğerinin üzerine az şey yaptığı zaman tohumlamamız gerekiyor. Çiğdem. Çiğdem. Das. Ya gelsene buraya sen. Das. Kime diyorum? Gel buraya. Çabuk. Çabuk gel buraya gel. Das. Ama nasıl çoban köpeğisin sen ya? Hey. Alo. Gelsene. İyi be. Aa. Gider. <laughs> Benim bile zıplayasım geldi oğlum. Baksana keyfe.
Abi şimdi nasıl oynayacaklar?
Ha, şöyle. Gönüllerince şöyle bir yayılsınlar ya hayvanlar.
Yok yayılmazlar da sen artık şimdi uyuşturun onları birazdan o.
Kamaşır değil mi? Ama yok, alıştı onlar. Biz bunları biçip biçip verdik hep. Işık da çok ters duruyor. Şöyle gideyim bari. Gel sen de Gökhan, seni de tanıtalım. Sen videolarımdan haberin var mı senin?
Yok abi.
Ben böyle video çekiyorum, YouTube'a ekliyorum. Das! Gel buraya koş. Oteli komple topla istiyorsan da hiç hayvanlara şey yapma. Direkleri de sök. Birkaç gün sonra adam akıllı şey yaparız. Meşe kazığı alalım da. Şu üst boyanı satayım, güzel kazık çakarız ha Gökhan.
Meşe daha sağlam olur ha bunlardan.
Ne?
Meşe bunlardan daha iyi olur.
Ya tabii canım, hem görseli de güzel. Das! Gel buraya koş. Gel buraya gel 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 gel. Koş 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 koş. <laughs> Oğlum sen niye gel deyince gelmiyorsun? Arkadaşlar bunun ismi Das. Tanıştırayım sizi. Benim dört buçuk beş yıllık yoldaşım. Merhaba demek ister misin? Klarneti çok sever. Mal sahibine çekmezse haram olurmuş derler ya. O hesap klarnet sesinde çok güzel olur. Bir gün size onu da gösteririm. Hadi gelin bakalım siz. Tamam tamam yeter. Şımarma. Video çekiyorum.
<laughs> Şunlar da oynaşmaya bak.
Aslında Demir abi bahar olsa
Vallahi bahar olsa dediğin, baharda da böyle güzel videolarımız oluyor bizim de.
şimdi de dökeceksin yem abi.
Yapacağız bakalım ya, bahar bir gelsin de. <laughs> İneklerin mutluluğu. Zıplamak istiyorlar. Tamam ya dur. Arkadaşlar bu da geldi yine böyle içimde duruyor. Yavaş yavaş yavaş.
Stres koşuyorlar abi.
Bana bak, şey atmasınlar. Yavru atmasınlar.
Kendi isteğiyle koşuyor abi, bir şey olmaz.
Çiğdem.
Ya gelin buraya gel. Gel. Gel.
Oh. Sakın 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 kızım. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Biz sizi saldık da yanlış mı yaptık acaba? Yanlış mı yaptık acaba? Yanlış mı yaptık? Ya, obur. Bu da anca yesin. Bunları da salsana aşağı, yapsana.
Abi beyaz gider de gitmez.
Neden?
Korkuyor bu biraz.
Baksana içeride yemlikten geliyorlar. Yetişin buraya, yetişin çabuk. Çabuk kaçırıyorsunuz ziyafeti, çabuk. Muhammed gelip salacak birazdan sizi. Eyvah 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 eyvah. Ya kızım ya, sen annesin ya. Sen daha iki tane yavru yaptın yine. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya İnci. İnci aslında çok insan yan, şey canlısı değil de. Acaba dedim gelir mi? Gel buraya gel kızım sen gel. Gel.
İçeridekileri de kovalayayım mı abi?
Ne?
İçeridekileri.
E gelsinler tabii ya, gelsinler. Hop, son dörtlüğü dönüyor ve... Bekle. Otur. Otur. Bakın bana ne kadar itaat ediyor. Bak şimdi. Otur. İtaat mi hiç umurumda bile değilim galiba.
Ya. Ha. Düşüyordum. Tamam oğlum dur ya. Bu kadar ne yani şey yapıyorsun? Kızayım yani illa sana? Ha? Hayır. Kızayım illa. Das. Şımarma. Şımarma. Şu an inekleri çekmek istiyorum. Seni değil. Heh, aferin. Aferin, öyle otur işte. Vallahi benim yesim geldi orada. <laughs> Herkese iyi günler dilerim.